Babalar Günü'nde kahraman babalardan birinin hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. İstanbul'da yaşayan Ahmet Altınay 4 yıl boyunca böbrek yetmezliğiyle mücadele eden oğluna donör oldu. CNN Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Buğra Benlioğlu'nun özel haberi geliyor ekranlarınıza.
Doğum günü hediyesi yaptım. 18. yaş gününde biz böbreğimizi verdik ona.
Bir babanın oğluna verebileceği en büyük hediyeyi verdi. Oğlunu yeniden yaşama bağladı. Onun adı Ömer Altınay. Böbrek yetmezliği onu çocukken yakaladı. Ömer böbrek hastalığıyla tanıştığında henüz 14 yaşındaydı. Yaşadığı o hastalık onun kaldırabileceğinden çok daha fazlasıydı. Hem Ömer hem de ailesi çok zorlu günler yaşadı.
Halini böyle gördükçe yiyemiyor, içemiyor. Dışarıya çıkamıyor. Tam böyle cıvıl cıvıl şey zamanında benim oğlum evde tıkılı kaldı.
3,5-4 sene yaşadım yani bu hastalığı. Yani hep bir ağır süreçteydim yani. Dışarı pek çıkamıyordum, gezemiyordum. Arkadaşlarım çağırdığında çıkamıyordum.
Tıbbi açıdan da artık yavaş yavaş kalp problemleri ortaya çıkmaya başlamıştı. Diyalize bağlı problemlerle artık onun komplikasyonlarıyla yüzleşmeye başlamıştı.
Adı donör listesine yazıldı ama... Ömer tam 4 yıl boyunca böbrek bekledi ama o listeden Ömer'in adı bir türlü çıkmadı. Artık tek bir seçenek vardı. Ömer böbrek nakli olmak zorundaydı. Baba Ahmet Altınay işte o anda kararını verdi.
Baba artık dayanamadı. Dedim ben vereyim. İnşallah dokunuz tutar dedik. Tuttu, oldu. Çok da güzel oldu. Böbreklerin biri 98, biri 100'dü. 100 olanın oğluma verdim.
Yani babam yani cidden yani kahramanlık yaptı yani bana. Böbreğini verdi yani. Hayata bağlayan o yani beni.
Ömer Altınay artık tıpkı yaşıtları gibi sağlıklı.
Çok güzel bir şey tabii burada bunun karşılığını görmek, işte yemesinin, içmesinin değişimini görmek, kendine geldiğini, enerjisinin yerine geldiğini, günlük yaşantısının normale döndüğünü görmek bizim için çok keyifli bir süreç.
Bunun tarifi yok. Dünya bir yana, oğlum bir yana, o derecede yani. Hani şu anda bile olsa tek böbreğimi bile verebilirim yani. Diyalizi ben göreyim, oğlum sağlıklı olsun.